Seyfullah direkt kaleye. Dışarı koydu Abdülkadir. Bıraktı Alper. Alper kaleye dışarı gönderdi. Rıdvan. Güzel geçti Rıdvan. Bıraktı sağ tarafa. Boşta kaldı Alper kaleci. Rıdvan. Bıraktı İlgen'e. İlgen vurdu, gol oldu İlgen. Seyfullah tacı kullandı, İlgen vurdu dışarıya. Soner. Pası aradan Alper dışarıya. Müthiş bir pas hatası geldi. Soner, Alper. Alper iyi çekti. Alper vurdu, Alper. Önü boş. Vurdu savunma. Tekrar Abdülkadir kafayla harika çıkardı kaleci. Harika pas yaptı ASELSAN. Soner karşı karşıya. Soner dışarıya. Arka arttırmaya çalışıyor. İlgen'e, İlgen direkten. Tarafa bıraktı Abdülkadir. Tekrar İlgen bekletmeden dışarıya. Başında Yapı Kredi'de. Burak dikkatli, Evrim bıraktı. Top dışarı gitti. Evrim kullandı. Boşta kaldı top. Özen. Tekrar aldı Ayhan. Ayhan vurdu. Kalecinin dokunuşu korner. Ayhan. İlgen direkt vurdu kaleye dışarı. Ayhan çalımını da attı. Ayhan dışarıya. Alper kötü vurdu Alper. Onun ayağında buluşuyor. Aradan bıraktı Alper. Çaprazdan vurdu, dışarıya gitti Alper. Murat. Soner araya girdi. Ayhan. İyi çekti Ayhan. Ayhan önünde buldu. Ayhan vurdu. 3 oldu. Ayhan. Ayhan'ın önüne pas. Ayhan. İçeride arkadaşlar yerden pas araya girdi. Oktay Mikail bıraktı Evrim'i. Evrim topukla Mikail. Burak yattı ve aldı. Taç. Rıdvan kaleye vurdu. Savunmadan seken top gol. Rıdvan Şahin. Organizasyon olacak gibi. 5 kişilik baraj. Emir. Emir vurdu. Savunmadan döndü. Fatih topu alan.